Çocuk mallarının yönetimine hakimin müdahilesi, e, çocuk koruma kanunu uyarınca verilen tedbirler, e, çekişmesiz yargı işi ve istinaflarda kesinleşiyor. Temyiz yolu yok bunların. Ee, ama e, şey e, mesela velayet bizde kesinleşiyor ama şahsi ilişki tesisi temyize tabi. O sayılmamış, sınırlı sayılmış orada. Ama e, yani velayeti ver, vermek daha zor bence. Şahsi ilişki ama e, bu, bu da kanunun bir eksikliği. Nafakalar yıllık nafaka miktarı üzerinden hesaplanıyor ki hemen hemen hepsi bizde, hiç şey yok. Ee, bir e, özel not aldığım şeyler var, onu söylemek istiyorum. Şimdi aile konutu şerhi, e, aile konutu üzerine konulan ipoteğin ya da hacizin kaldırılmasına ilişkin davalar. Burada çok büyük e, hem çok sayıda geliyor hem de çok büyük hatalar yapılıyor. Bir kere ipotek e, bedeli üzerinden harç yatırılması gerekiyor. Maktu değil. İpotek bedeli üzerinden yatırılması gerekiyor. Genelde geri çeviriyoruz. Harcı tamamlat, ondan sonra karar ver diye. Bir de aile konutuna ilişkin davalar. Direkt aile konutu şerhi konulmasına ilişkin dava açılıyor. Arkadaşlar yönetmelik var o konuda. Önce tapuya müracaat edecek. Dava şartı. Önce tapudan red kararı verilirse gelip mahkemeden talep edebilecek. Bu Yargıtay'ın son zamanlardaki kararları. Çünkü tapuya gidip işte ikametgah il muhaberiniz ya da başka mernis kaydınızla yaptırabilirsiniz. Yapmadan direkt dava açtığınız zaman bu redde e, mahkum. Tanıma tenfizde de yeni kanun hükmünde kararname çıktı biliyorsunuz. Önce müracaat etmeleri lazım elçiliklere. E, ondan sonra bize dava açılacak. Şimdilik notlarım bu kadar. Epeyce bir şey.
Sayın Zeynep Öksüzoğlu'na çok değerli açıklamalar için teşekkür ediyoruz. Şimdi dokuzuncu Aile Mahkemesi Hakimi Sayın Nuriye Yasemin Ceylan'ı dinlemek istiyoruz.
Hepiniz açıyoruz. Heh. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, sizler gibi bizler de yeni öğreniyoruz istinaf uygulamalarını. Sorunları da karşımıza çıktıkça, birebir yaşadıkça e, yasanın eksikliklerini veya bize getirdiği zorlukları tespit edebiliyoruz. Önce yalnız görevle ilgili bir not düşeceğim. İhtiyati aile konutu üzerine ihtiyati hacizlerde icra mahkemeleri görevli. Aile mahkemesi olarak biz sadece e, eşin rızasıyla ipotek koyduğu davalara bakabiliyoruz. Orada bir şey karışıklık yaratmayalım diye not düşmek istedim.
Şimdi istinaf uygulaması başladıktan sonra e, bizi en çok zorlayan, değerli başkanımın da değindiği gibi kesin olarak eksik inceleme, eksik delil değerlendirilmesi şeklinde geri gönderilen dosyalar. Bu dosyaların bir kısmında e, tespitler doğru olabiliyor. Büyük bir kısmında ise e, eksik delil denilen belgeler dosyada olabiliyor, e, talep edilen evraklar dosyanın içine gelmiş oluyor veya harç eksiği dendiği halde e, harç dosyada mevcut oluyor. Bizim bu dosyalara karşı direnme hakkımız yok veya geri gönderme hakkımız yok. Artı bir delilin değerlendirilmesini ben A şeklinde yapmışım. İstinaf Mahkemesi hayır, bunu B şeklinde değerlendirdim. Şimdi Yargıtay'a gittiğinde siz e, dosyanıza, kararınıza sahip çıkıp direnebiliyorsunuz. Benim görüşüm bu nedenle budur deme şansınız var. Ama istinaftan geldiğinde bizim artık e, verdiğimiz karara sahip çıkma hakkımız elimizden alınmış oluyor. İlk derece mahkemesi verdiği kararı e, savunamaz hale gelmiş oluyor. Şimdi e, bir karar veriyorsunuz, istinafa gidiyor, istinaf kaldırıyor, temyize gidiyor, temyiz bir karar veriyor. Siz artık o karardan koptunuz. Haklılığınızı veya gerekçenizi e, açıklama şansı elimizden alınmış oluyor. Bilmiyorum bunun farklı bir yolu var mı istinafta? Verdiğiniz kararla ilgili e, direnemiyorsunuz, gerekçe sunamıyorsunuz. E, bu da ilk derece mahkemesi hakiminin hukuk yaratmasını engel oluyor. Şimdi sahada olan biziz, birebir e, sürekli değişik vakalarla, yani hukuk bir organizmadır. Sürekli yaşar, sürekli yenilenir. Siz de buna göre bir hukuki vaka önünüze geldiğinde yorum yaparsınız, karar verirsiniz. Sizin kararınız e, B A M'ın veya temyiz mahkemesinin dairesinin görüşüyle aynı olmayabilir. Olmak zorunda değil. Bu sizin hak, e, kararınızın haksız olduğunu da göstermez. O karar size döndüğünde, dönme şansı olursa direnirsiniz. Ben meslek hayatımda beş direnme kararı verdim. Bunların dört tanesi Hukuk Genel Kurulu'ndan geçti. Bir tanesi de vatandaş o kadar korkmuştu ki temyizin kararından. Ben aynı kararda direndim, onu temyiz etmedi. O şekilde kesinleşti. Ee, şimdi ben, bizim için ya veya ilk derece mahkemesi hakimi olarak benim için bu en önemli şey. Ben artık hukuk yaratamıyorum.
Verdiğim kararı savunamıyorum. Ee, bir de bu kesin gelen kararlar var. Usul deniyor. İşte üç yüz elli üç A altı. Burada da kesin olduğu için e, müdahale şansınız olmuyor. E, dediğim gibi yani hepimiz insanız, e, insanla çalışıyoruz. Maddi hata her zaman yapılabilir. Biz de yapabiliriz, istinaf da yapabilir. E, somut yaşadığımız olaylar var. Harç eksik, pardon harç yatırılmış deniyor. Ama sadece boşanma için harç yatırılmış, zinet alacağıyla ilgili yatırılmış bir peşin harç yok. Harçtan reddetmişiz ama BAM'dan geliyor harç tamamdır, davaya bakmanız gerekir ve bu karar kesin. Şimdi burada ilk derece mahkemesi olarak ne yapabiliriz? Uysak bir türlü tamam kararı, aynı kararı vermek zorundayım ben. Yani tekrar dosyayı esası aldığımda başka bir karar veremem çünkü harç eksik. Veya işte şu tapu dairesinden şu belge eksik, dosyada var ama bu karar kesin. Yani ben artık ilk kararı verdikten sonra dosyama hiçbir şekilde müdahale edemiyorum. Yani bu istinaf yasasının bence e, en zayıf noktası. Artık ilk derece mahkemesine e, bir noktadan sonra karar verme hakkı tanımaması. Bu da uygulamada dediğim gibi yani hukuk yaratılırken siz farklı bir görüşü savunamaz hale geliyorsunuz. Bunun dışında e, üç yüz seksen dokuz uygulamasında, H M K üç yüz seksen dokuz uygulamasında sıkıntılar var. Görüş farklılıkları var. Şimdi H M K üç yüz seksen dokuz uyuşmazlık konusu olmayan hiçbir şeyin üstüne tedbir koyamazsınız diyor. Şimdi aile mahkemesinde mal rejimi tasfiyesi davalarında dayanak alacaktır. Sizin hakkınız para alacağı. Davanın konusu para alacağı. Ama bu para alacağına e, temini için, tahsil temini için gayrimenkule, şirket kayıtlarına, şirket hisselerine, efendime söyleyeyim araçlara tedbir talep ediliyor. Uygulamada veriyoruz. İşte belli bir miktarla sınırlı tutup alacak miktarına göre ama belirsiz alacaklarda aynı sıkıntı yaşanıyor. Bin liralık dava açıyor. Belirsiz alacak, alacak daha fazla çıkabilir. Bütün mal varlığına tedbir talepleri oluyor. Şimdi bu tedbirleri koyarken sıkıntı yaşıyoruz.
Yasal bir dayanağı yok. İşte içtihatlarla oturtulmaya çalışıyor. E, bu da Yargıtay'da, B A M'da farklı görüş ayrılıkları olduğunda ilk derece mahkemelerinin uygulamasını da zorlaştırıyor. zorlaştırıyor. Şimdi bu ilk etapta karşılaştığımız zorluklar, çözümü var mı bilmiyorum. Ama yasal düzenlemede eğer bu şekilde kesin kararla dosyaların geri gelmesi devam ettiği sürece e, yasal düzenlemede bir değişiklik yapıp ilk derece mahkemelerine direnme e, hakkının verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Başkanım buyurun. <laughs>
<laughs> Şimdi e, tabii e, istinaf yeni bir uygulama. E, Yargıtay'dan da daha kararlar çıkmadı. E, Yargıtay artık İçtihat Mahkemesi, inşallah umuyoruz öyle olur. İçtihat Mahkemesi olacak ve bize de yol gösterecek. Yani biz e, kanun özellikle üç yüz elli üç bir A altı çok yoruma müsait. Biz kendimize göre yorumluyoruz. İlk derece mahkemeleri kendilerine göre yorumluyorlar. Ya ben de ilk derece mahkemelerinin direnme hakkı olması gerektiğini düşünenlerdenim. E, o da kendisini savunabilmeli. Ama şu söyledim ya, belgelerin girmemesi, harç makbuzunu görmemek e, mümkün değil. Harç çünkü U Y A P üzerinden yatıyor. Ama dediğim gibi vekalet girmiyor, başka bir şey girmiyor. Yani dos-, dosyalara mümkün olduğu kadar tabii bakmaya çalışıyoruz. Gözden mutlaka kaçıyordur, oluyordur. Ama e, harçla ilgili şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Ben e, genel olarak yaşadığımız sıkıntıyı söyleyeyim. Mesela yardım nafakası ve e, iştirak nafakası ya da e, yoksulluk nafakasının artırılması birlikte açılıyor. Yardım nafakası bağımsız bir dava. Çünkü reşit artık. O, orada iki dava var ve iki harç alınması gerekiyor. Yani bu, bu bizim de işte uygulamamız değil. Yargıtay'la paralel yürütüyoruz bunu. Yani o anne kendiyle birlikte çocuğun iştirak nafakasını artırılmasını, onda tek harç tamam, ona bir şey demiyoruz ama eğer yardım nafakası da varsa, yardım nafakası bağımsız bir dava. Çünkü orada ikinci bir kişi var. Çocuk, tarafların çocuğu ama bu başka bir davanın konusu. Birlikte görülmesi zorunlu davalardan da değil. E, harçla ilgili öyle bir şey var. E, ben de katılıyorum Yasemin Hanım'a. Yani e, ilk derece mahkemesinin de verdiği karara karşı e, B A M da yanlış karar verebilir. E, direnme hakkı olmalı. Ama bu bizden kaynaklanan bir şey değil, kanundan kaynaklanan bir şey. Kanunu değiştirmek lazım bu konuda sanırım.
Yani yasanın eksiği, o noktaya değinmek istedim.
Tabii yasanın eksiği. Ama üç yüz elli üç bir A altı ile ilgili yeni taslakta da çok geniş bir şey yok. Bakanlık sanırım onun aynen kalmasını istiyor birazcık. E, Aslında tabii kanunları da hemen aklına esince değiştirmemek lazım. Birazcık oturması lazım uygulamanın, e, iyice aksaklıkları tamamen görüp, yani bizde işte Türk Ceza Kanunu çıktı, yürürlüğe girmeden on kere değişti. Öyle olmaması lazım. Biraz uygulamanın da oturması lazım. Ondan sonra değişmesi lazım. Tabii Yargıtay'ın bize çok yön vermesini bekliyoruz ama daha bizim dosyalarımıza başlamadılar. Çok tek tük geliyor, iş dairelerinden galiba çıktı bir karar. Ee, henüz şey yok. İcralardan mı var? Yani çok az. Daha bizim benim hiç kararım gelmedi. Ee, ama Yasemin Hanım'ın o, o şeyine katılıyorum. Bence de direnme hakkı olma.
Bir de bu maddi hata e, olan dosyalara en azından e, ilk derece mahkemesi değerlendirme yapabilmeli. Bazen kesinleşmiş kararlar geliyor, harç yok. Harç alınmamış. İstinaf harcı. Ama istinafın kararı o şekilde kesinleşmiş ve kesin olarak e, bize geliyor.
Evet.
Yani hiçbir şekilde biz e, müdahale edemiyoruz. Ya telefonla açıp işte oranın yazı işleri müdürünü arayıp kalem hatırlatıyor. Bakın bunun harcı yok, alınması gerekir, zimmet çıkar, şu olur. Hani bunlar aslında çok basit sorunlar. Dediğim gibi yani ilk derece mahkemelerine bu maddi hatalarla ilgili veya e, kesinlik tabirinin kaldırılması, yani farklı bir düzenleme yapılması lazım. Bu sıkıntı e, bu şekilde çözülmez çünkü dosyalar sürekli gidip gelecek. Çünkü aynı kararı vereceksiniz. Çünkü usulden bozulmuş, harç yok diyor ama harç olan bir dosyada ilk derece mahkemesinin yapabileceği hiçbir şey yok.
İki bayan, hatta üç tane bayanın ortasına oturttular beni. Şimdi geldi işte hem az konuşun diye hem de nasıl direneceğim bilmiyorum.
Az konuşun diye.
Ben hiçbirine katılmıyorum. Şimdi yasanın düzenlemesinde üç dereceli sistemimiz var. İlk derece, istinaf, Yargıtay. Kanun yolu incelemesi de buna göre düzenlenmiş. Yani ilk derece mahkemesi eğer istinafın verdiği karara direnme veya onunla işte o kararı tartışma durumuna girerse Yargıtay'ın rolü ne olacak? Şimdi yasayı ben açtım, okuyorum üç yüz yetmiş üçte bozmaya uyma ve direnme başlıklı. İlk derece mahkemesinin direnme hakkı var, var ama direnme sırası geldiğinde var. Örneğin e şimdi biz karar veriyoruz, istinaf gönderiyoruz. Aslında ilk derece ve ikinci derece istinafın birbiriyle bağı kuvvetli. Neden? E çünkü ben ilk derecenin incelemesini yaparken önce denetim görevini yapıyorum. Sonra onun yerine geçip ilk derece gibi karar veriyorum. Dolayısıyla örneğin e, hakim hanım karar verdi. Ben dedim ki evet katılıyorum. İkimizin bir kararı oluyor.
Esastan red demiş oluyorum ben. E bu eğer temyize giderse temyizden Yargıtay incelediği zaman ilk dereceye gönderiyor. Ben mesela arada o zaman ben de ben de derim ya arkadaş ben de bir şeyler yazayım. Benim de kararımı denetliyorsun çünkü doğrusu ya da yanlış diyorsun. Yanlış diyor, gidiyor. Bozduktan sonra eğer ilk derece bir karar verirse bana bir daha gelmiyor dosya. Ben de itiraz ediyorum o zaman. Şimdi bana gelmiyor. Bu kez diyor ki bozmaya uyup karar verirse temyiz yoluna başvurulur. Ne oldu? İşte aslında içtihat makamı olarak belirlenen Yargıtay son noktayı koymuş oluyor. Şimdi biz de mesela eksik e, üç yüz elli üç bir altı ile ilgili e, demin başkanım mesela bir örnek verdi. Hani tanıkla ilgili. Şimdi tanık incelemesinde de delillerin tam toplanması ya da toplanmaması on dokuz tane, yirmi dokuz tane tanık fark etmez. Gösterdi taraf. E bunların işte çoğunluğunu dinlediniz, bir tanesi hariç. E şimdi bu kalan dinlediğiniz tanıklar eğer zaten dosyayı çözüme ulaştırmışsa bir tane tanığı dinlemenin anlamı yok. Sorun eğer o tanıkların tamamı ile çözülememişse o zaman o verecek olan, dinlenmemiş olan tek tanığın beyanı önem arz edebilir. Onu her dosya kapsamında değişiyor. Yani mesela şöyle bir usul diyemiyoruz. İşte evet, evet arkadaşlar on tane tanık bildirirseniz dokuzunu eğer mahkeme dinlemişse, birini dinlememişse biz geri göndeririz. En azından ben kendi dairem için rahat konuşabiliyorum. Öyle bir uygulamamız yok bizim. Yani üç yüz elli üç bir altıyı uygularken e, mesela daha dün değil önceki işte geçen hafta Perşembe günü bir tane karar yazdık. Yeminle ilgili geri gönderdik. üç yüz elli üç bir altı. Şimdi toplamış hakim delilleri, tamam güzel ama yemin delilini delil listesinde olduğunu görmemiş. Şimdi ne yapacağız biz istinaf olarak? İlk derecenin yerine geçip de o zaman biz yemin delilini biz mi yapacağız? Ya da değerlendireceğiz, kullanacağız? Olmaz. Niye olmaz? O zaman da kanun sistematiğe uymuyor. E, bu istinaf yürürlüğe girdiği zaman zaten amaç Yargıtay'dan karar düzeltmeyi kaldırırken kaldırırken işte biz de çeviriyoruz. Yani kaldırırken dedi ki üç dereceliğe ben geçiyorum. En az iki sefer incelemeden geçsin. Ben eğer yemin delilini kullandırırsam benden sonra iki derece yok. Bir. Sadece Yargıtay'a gidebilir. O da eğer karar kesin değilse.
Karar kesinse benim verdiğim karar bitti. Bundan dolayı üç yüz elli üç bir altı düzenlenirken e, hatta hocalarla her konuşmamızda biz sıkıştırıyoruz onları. Yani nasıl ki biz burada gelip sizlerden bir şeyler işte ya tartışma, problem nedir öğrenip e, konuşmacı olarak geliyoruz ama biz de çok şey öğrenip gidiyoruz. Hocaları da yakaladığımız zaman kanunda düzenleme yaparken böyle böyle yapmışsınız neden diye soruyoruz. Onlar örneğin üç yüz elli üç bir altı ile ilgili e, esasa dair delil ise gibi böyle değişik değişiklikler düşünüyorlardı. Vazgeçmişler. Onun sebebi de şöyle anlattılar. Şimdi üç yüz elli üç bir altıya bakarsanız iki bent, yani birbirinden farklı veya diye geçiyor. Ya toplanmaması ya da değerlendirmemesi. E şimdi bütün bakış açısı tabii değişiyor kişiye göre. Herkes toplanmamasına bakıyor. E toplanmamasının bazen bir önemi olmayabiliyor. Yani toplamadınız ya da topladınız, hepsini topladınız. Karar geliyor. Kararda delillerle ilgili hiçbir şey yok. Ben kendi mesela baktığım mal rejimiyle ilgili söyleyeyim. Bir kişi raporu uygun görülmüş, buna göre karar verilmiştir. E bu bir gerekçe değil. E o zaman zaten biri kişiye bağımlı karar vermiş oluyoruz. Böyle bir uygulama mesela ben, biz bunu karar olarak, gerekçe olarak kabul etmiyoruz. Ama şunu yazabilir, bilirkişi raporu doğrultusunda işte tarafların sunmuş olduğu deliller değerlendirildi. Şu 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 sebeplerle şunlar. Ya gerekiyorsa bilirkişi raporundaki değerlendirmelere katıl ama gerekçe yaz. Yazmadığı zaman e ben neyi değerlendireyim? Ben bir kişiyi değerlendirme bir anlamı yok. Ben mahkeme kararını değerlendirme, denetlemem lazım. Mesela biz denet uygulamayı böyle yapıyoruz. üç yüz elli üç bir altıda da e, hani mümkün olacak. Ben mesela örneğin dairede eksiğe gönderilen dosyalarda ilk